Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir haber vermek istedim. Haberim Mersin'e ve Kırşehir'e gideceğim. Mersin ve Kırşehir'e giderken hem orayı orada dururken orayı size GoPro ile çekmeye çalışacağım. GoPro'yu video olarak çekeceğim. E, şey GoPro ile yapacağım. E, yani uzun süredir de yoktum. Bunun için özür dilerim. Ee, ondan sonra yani orada bir on, beş, on, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on gün falan kaldı. Bayramdan sonraya kadar gelebiliriz anca. Bayramdan sonra da benim Kur'an kursum başlıyor işte. Yani uzun süredir de hem oyun videosu hem e, video atmıyordum yani. Bunun için çok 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 özür dilerim. Bir de e, bir oyunda takipçilerim sizler yanımdaydınız. Çok teşekkür ederim. Onun için oyunda beraber yanıma girmişsiniz, yanıma gelmişsiniz. Ben siz bana arkadaşlık isteği atın Roblox'ta arkadaşlar. Bir tane zıplıyorsunuz böyle, yeni levele geçiyorsunuz falan. O oyunu ben biliyorum. O oyunda sizle beraber gittim. Sizin yardımınızla bitirdim oyunu tekrardan. Sağ olun. Eee Ondan sonra cuma yani size açıkçası bütün Mersin'i göstermeye çalışacağım. altı gün içerisinde. Yolda yolları göstermeye çalışacağım. Geçen zamanı dayımın arabasıyla da gidebiliriz. Belki. Bir bizim araba, bir dedemin arabası, bir de dayımın arabası gidebiliriz ya da dedemin arabası bir, ya da bir de bizim araba gidebiliriz, bilmiyorum. Dayım, dayımın süreceği arabaya bineceğim. O sırada ben size her şeyi anlatacağım. Çünkü dayım da bana çekimde yardım edecek. Ben de oturacağım. Ondan sonra Mersin'i size altı gün içerisinde çekebildiğim kadar çekeceğim. Ondan sonra cuma e, Kırşehir'de de birkaç gün kalacağız. Büyük anneannem vefat etmişti. Birkaç ay oldu, oldu benim doğum günüme yirmi, benim doğum günümü yirmi bir dakika geçe ölmüştü. Onun mezarına hem gideceğiz. Ondan sonra hmm, arkadaşlar Kırşehir'de kalacağız. Arkadaşlar bir Allah rahmet eylesin alırım yani.
Evet, büyük anneannem vefat etti. Mekanı cennet olur, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olur inşallah. Arkadaşlar. Hmm, ondan sonra. Heh, şimdi çok güzel bir haberim var size. Nono Live, Nono Live'ı indirip yayınlar çekeceğim. Yayınlarıma katılabilirsiniz Nono Live'dan. Birkaç gün içerisinde ya da Temmuz, Temmuz ayı içinde ya da Ağustos ayı içinde yapmaya çalışacağım. Yayın yapmaya çalışacağım. Nono Live'ı indirme şey yapmaya çalışacağım. Babam Nono Live şey yapmış, indirme yasağı. Ben de onu çözmeye çalışacağım. Benim çözemediğim şey yoktur. Onun için yayın çekebilirim. Oyunlar oynayacağız. Bir arkadaşlar Facecam'le oyun oynayacağım. Facecam falan. Ben, e, oyunda mesela Brawl Stars oynuyoruz. Ben ekranda gözükeceğim yanında. Exo Alperen, Lazil gibi oyunda yanında ekran gibi gözükeceğim. Ondan sonracığıma Brawl Stars videoları artacak. Kulüp ligini arttırıyoruz. İzler, izlersiniz. Brawl Stars'a hiç destek gelmiyor arkadaşlar. Sony'ye çok destek getirdiniz. Onun için çok sağ ol. Hepinize. Ellerinize kollarınıza sağlık. Abone olduğunuz için, like attığınız için. Ee, ondan sonra Brawl Stars'a destek atın. Şimdi ben Brawl Stars'ı bir gün patlatacağım arkadaşlar. O gün de olacağım. Hayalimdeki kupa arkadaşlar on altı bin. Arkadaşlar bu arada size çok bir de kötü haberim de var. Atakan hesap çaldı. Aslında hesap çalmadı da Nono Live'da bir tane adam Atakan'a hesap vermiş. Sonra biraz daha vermiş. Vermiş. yirmi bin kupalı hesap vermiş. Atakan da e, şey yaptı. Emek emek derdi hep. Şimdi hileyle beni geçti. Sonra ben bunları deyince şey yaptı. Aslında doğru. Beni aradı. İsmet, ben bu hesapları senin gözünün önünde sileceğim. Sıfırdan bir hesap açacağım. Ve o hesabı geliştireceğim. Senin gibi o kupalara kendi ellerimle, emeğimle çıkacağım dedi. Ben de tamam hadi bir daha affettim seni dedim. Bu da iyi oldu şimdi haber. Yani Antalya'dan ayrılıyoruz. Mersin'de yanacağız, Kırşehir'de donacağız. Mersin sıcaktı arkadaşlar, biliyorsanız yorumlara yazın. Ee, Ee, arkadaşlar bir video daha var aklımda. Bir e, ses olmuş, şimdi söylüyorum. Aileme şaka yaptım. Kardeşime şaka yaptım falan. Ee, ondan sonra ne bileyim. Um, ha işte o video Mersin Kırşehir gezdirme falan gelecek. Arkadaşlar gelecek. Yemin ettim gelecek o video. Ondan sonra Cema ne videosu atacağım? Arkadaşlar slime videolarında böyle yapıyordum. Bakın şimdi. Ali sayesinde öğrendim. Okullar kapan. Ha, bir de karnemi göstereceğim videosu yapacağım. O da arkadaşlar karnemi gösterdiğim videosunu bugün yapacağım. Ama sadece üçüncü sınıf karnemi gösterebilirim. Çünkü o var sadece ortalıkta şu an. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bu videoya like atmanıza gerek yok. Şimdilik abone olacaksanız olun. Size çok güzel dört, üç ya da üç mü dört mü ne video. Bak bununla dört video oluyor herhalde. Evet dört video atmış olacağım. Kanal arkadaşlar. Ay çok heyecanlıyım ya. Hayatımda hep bildiğim şehirleri gördüm. Biliyorum da şehirleri. Arkadaşlar ben e, Antalya'ya, İstanbul'a falan giderken, Kırşehir'e giderken başka şehirleri de görebiliyorum. Ama görmedim maalesef. Balıkesir'e gittim, Balıkesir'i gezdim diyorlar. Ya ben Balıkesir'in meşhur olan şeyini bile görmedim. Neyse. Ben hayatımda İstanbul'a gittim. Orada yaşadım. Kırşehir'e gittim, orada yaşadım. Antalya'ya gittim, şu an Antalya'dayım, yaşadım. Başka nerede oldu? Ha, bir video daha geldi aklıma. Ben dördüncü ya da beşinci sınıfta uçakla amcamlara Hollanda'ya gideceğim. Size de onu gö- göstereceğim. Belki gidemeyebilirim de bilmiyorum. Halamlar ve amcamlar da gelecek hep beraber. Bir de size çok güzel bir haberim var. On, halamlarda Oğuzhan abi var, kuzenim işte. Benden büyük bayağı, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yaşlarda. Onunla bizim en sevdiğimiz şey.
Benim hep dövüşte üç kez kolum çıktı onunla. Ama neyse ben hala alışığım. Onu dövmeye çoktan hazırım. Kafasını patlatacağım. En son dövüştüğümüzde işte üç buçuk yıl oldu. Ve kolumu kırdı. Ay, kolumu çıkarttı. En sonki kolumun çıkması. Yok. En sondan bir önceki kolumun çıkması. Onun bu sefer kafasını kıracağım ben. Hazırım. Onun videosu da gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Like atmanıza gerek yok. Bu ne lan? Abone olun isterseniz. Görüşürüz. Bye. Bye.